Sanayiciye para lazım şu an. Üretim ekonomisine geçtiğimiz bu çağda ülkelerin finansı güçlü olmalı. Özellikle son dönemde yaşadığımız en büyük problem sanayicinin sıcak paraya ulaşmaktaki stresi ve sıkıntısı. Bu global bir kriz gibi gözükse de ülkemizde bir takım bunu tetikleyen etmenler var. Özellikle son dönemde yüksek faiz politikası ciddi derecede para politikasını sıkıştırmış vaziyette. Bununla ilgili hükümet tedbirleri alsa da aynı zamanda kendi bütçesiyle ilgili uyguladığı tasarruf mevduatlarından dolayı sanayici sıcak paraya ulaşmakta zorluk çekiyor. Bunun yanında ekstra uygulanan vergi politikaları var. Maliye Bakanlığı'nın ekstra uyguladığı cezalar, bir takım işte defterlerle ya da bir takım mali uygulamalardan dolayı üreticiye çıkardığı cezalar var. Bunlar da tabii üretim ekonomisindeki sanayiciyi strese sokuyor. Ya sanayiciyi anlamak, onunla aynı dili konuşmak, onunla aynı gökyüzüne bakmak çok farklı bir olay. Aslında onlarla yan yana olmak lazım bunun için. Çünkü bu insanlar şu an mevcut üretimini devam ettirebilmek için makine parkurunu ayakta tutmaya çalışıyorlar. Piyasa koşullarında ihracat ekonomisine katkı vermek için, personeli azaltmamak için, yatırıma devam etmek için çaba sarf ediyorlar. Aslında onlara yaptığınız her yatırım size yıllar sonra ihracat olarak geri gelir. Çünkü Ar-Ge ekonomisine yatırım yapıyorlar, makineye yatırım yapıyorlar, e, dünyayı takip ediyorlar. E, ülkeyi yöneten siyasetçiler ya da karar vericiler sanayicilerini karşılarına değil yanlarına almalı. Dolayısıyla onları destekleyici, teşvik edici, e, onların önünü açan bir takım uygulamaları hayata geçirdiklerinde bu finansal kriz otomatikmen kendi çözülecek.